Bu beş besini tüketmek ömrünüzü uzatıyor, sağlıklı bir yaşam sürmek ve ömrü uzatmak için doğru beslenme büyük bir öneme sahiptir. İşte ömrünüzü uzatmaya yardımcı olan beş besin ve bu besinlerin faydaları. Ceviz zengin omega üç kaynağı. Ceviz, kalp sağlığını destekleyen omega üç yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Beyin fonksiyonlarını destekler, düzenli tüketildiğinde hafızayı güçlendirir ve yaşlanmaya bağlı zihinsel gerilemeyi yavaşlatır. Kötü kolesterolü azaltır. L D L kolesterol seviyesini düşürerek damar tıkanıklığını önler. Zeytinyağı, antioksidan deposu. Zeytinyağı, hücre hasarını önleyen E vitamini ve polifenoller içerir. Kalp sağlığına katkı. Doymamış yağlar bakımından zengin olduğu için kalp hastalıkları riskini azaltır. İltihap giderici etki. Vücutta oluşan kronik iltihaplanmayı azaltarak yaşlanma sürecini yavaşlatır. Brokoli, kanser riskini azaltır. Brokoli, kanserle mücadelede önemli bir rol oynayan sülfür bileşenleri içerir. Bağışıklık sistemi desteği. Yüksek C vitamini oranıyla vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Detoks etkisi. Karaciğeri temizleyen ve toksinleri atan glukozinolat bileşikleri bakımından zengindir. Yaban mersini antioksidan bombası. Yaban mersini serbest radikallerle savaşan antosiyaninler açısından zengindir. Beyin sağlığına katkı, hafızayı güçlendirir ve Alzheimer gibi hastalıkların oluşum riskini azaltır. Kalp damar sağlığı. Kan dolaşımını düzenler ve damar sertliğini önler. Somon balığı, yüksek omega üç. Somon balığı, sağlıklı yağ asitleriyle beyin ve kalp sağlığını destekler. Protein kaynağı, kas kütlesini korumaya yardımcı olur ve metabolizmayı hızlandırır. Düşük enflamasyon, vücuttaki iltihaplanmayı azaltarak birçok kronik hastalığın önüne geçer. Bu besinleri düzenli olarak tüketerek daha sağlıklı bir yaşam sürebilir, kronik hastalık riskini azaltabilir ve ömrünüzü uzatabilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam için dengeli beslenmeyi ihmal etmeyin. Bu tarz içeriklerimizin devamı için lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.